Herkese merhaba. Bugünkü aracımız Ford Courier iki bin yirmi üç model sıfır aracımız arkadaşlar. Hatta iki bin yirmi dört arkadaşlar aracımız yeni jantlarla ve tasarımıyla güzel bir, e, görünümü var aracımızın maşallah. TİTANYUMPLUS araç. Arkadaşlar fabrikanın eksik bıraktığı tek kilitte cam kaldırma özelliği yaptık aracımıza. Kumandamız bozulmasın diye altı saniye olan süre artık tek kilitte cam kaldırma indirme süreyi de altı saniyeden bir saniyeye getirdim. Gördüğünüz gibi artık rahatlıkla inmiş olur arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar yine, e, korna selamlama özelliğimiz var. Tüm kapılarınız kapalı olduğunda üst üste iki kere kilit düğmesine basarsanız korna verecek araç. Tek korna vermesinin amacı da aracının, e, aracınızın tüm kapıları kapandığı anlamındadır. Aracınızı aradığınızda A V M'de ikinci kilitte tek korna verir. Eğer aracınızın bir tanesinin, kapınızın bir tanesi açık ise, unutulmuşsa ki değmemiş diye düşünelim. Şöyle kapalı gibi görünür ama açıktır. Bu şekilde bir uyarıyı iki kere olarak tek kilitte verir. Aracımızda güzel bir özelliklerden bir tanesi de bu oldu arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz aracımıza yine kattığımız hıza duyarlı otomatik kapı kilitlemesi var. Ee, bu da güvenlik açısından çok güzel, önemli bir, e, durum arkadaşlar. Hızlandığınızda otomatik araç harekete geçtiğiniz için kapıları güvenlik tedbiri amaçlı kapatıyor. Ya her türlü insanlar var yolda arkadaşlar. Hatta duyduğum kadarıyla otoban çetesi diye bir çete mi neydir? Arkadaşlar cama yumurta atıyormuş ve sizin camın sileceğini çalıştırdığınız anda o sarı olan yumurtanın, e, şey her tarafa yayıldıktan sonra ileride durup bir yerde, e, bakmanız açısından durduğunuzda oradaki bir başka grup gelip orada herhalde gasp ediyormuş. Allah onların belalarını versin. Bu şekilde güvenlik kapıları kapanması çok iyi arkadaşlar. Unutursunuz bir anda. Aracınız otomatik kilitlemiş olur. Yaptığımız işlemlerden bir tanesi bu şekil. Bu B C M paketimiz bu şekilde arkadaşlar. Ekran paketimiz var. Video oynatma, ekran sürüm güncelleme. Ee, bir de S T logo sesli klima kontrolümüz var arkadaşlar. Bunun dışında desteklerse açtığım yine yüz yirmi kilometrede sesli ikaz, acil durum ani frende dört yakma, hız engelli iki yüz on yapma. Aracımız Courier'da bu şekilde yaptığımız işlemlerden bunlar arkadaşlar. Kürşat kardeşimize hayırlı olsun, iyi günlerde kullansın. Aracında yaptığımız özellikle bu pak-, bu paketi istedi ve bu paketleri yaptık. Yerimiz Adana'da ve birçok ilde şubem mevcuttur. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Herkese hayırlı hafta sonları arkadaşlar.